Bunu parkur yapıyoruz. Atla. Tut. Tut tut tut. Ya tut tut ya tut ya. Of. Aa, bu parkur çok zor. Oynamak isteyenler tut tut. Ya tut ya. Bir daha atlayayım. Tut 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 tut. Tut tut tut. Tuttu. Tuttu valla tuttu. Lan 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 lan. Tut lan tut. Ya tut ya. Yeter lan. Tut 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 tut. Tuttum. Ben böyle şuraya şuraya atlasam. Atladım. Ve şuraya da tutunabilirsem atladım. Ve şuraya da tutunabilirsem tamam. Çok iyi. Anam. Burası çok tehlikeli. Ben şuraya atlayacağım. Canım da olsun. Merhaba arkadaşlar. Doldu doldu doldu. Da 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 da. Uy. Tut lan tut lan. Tamam. Böyle geçiyoruz. Canım gitti ama bir şey olmaz. Kıymet olsun yeter kardeş. Da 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 da. Lan düştük lan. Tut lan. Tut lan. Tut ya. Güneş parlarken hayat şaşırtır hep zaten. Ben bitti kardeş zaten. Ya yeter. Ya var ya yeter. Lan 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 lan. Aa. Aa ben böyle gidebilirim. Aa ben böyle hiç düşünmedim. Canım da olsun. Ah ya oyun bug'ı. Tat tat tat. Tut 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 tut. Tut tut tut. Tuttu. Bunu da tutturamadı da. Canım gitmesin, canım gitmesin. Adam lan. Uy uy uy. Arkadaşlar seti nasıl? Arkadaşlar seti nasıl? Tuttum. Tut lan tut. Tuttum.
Oğlum şu perdeyi çek.
Tuttum tuttum tuttum. Tuttum tuttum. Tuttum tuttum.
Alo.
Tuttum. Tuttum. Yes. Kazandım. Ah. Bu da kar.